Merhabalar, Üsküdar Üniversitesi Psikoloji Bölümü, davranışları ve zihinsel süreçleri bilimsel çerçevede anlama yolunda önemli fırsatlar sunmaktadır. Ee, psikolojinin farklı alanlarında uzmanlaşmış geniş akademik kadromuz, N P Beyin Hastanesi işbirliğiyle klinik uygulama ve staj olanaklarımız, nörobilim ve diğer interdisipliner alanlarda, laboratuvarlarda çalışma olanaklarımız, geniş seçmeli ders havuzumuz, hem fakülte içi hem de fakülte dışı çap ve yandal olanakları, psikolojinin farklı alt alanlarında lisansüstü, yüksek lisans ve doktora programlarımız gibi hem akademik hem de uygulamaya dönük olanaklarımız e, psikoloji lisans eğitimi için Üsküdar Üniversitesi'ni bir adım öne taşımakta. İstanbul'un sanatsal, kültürel ve sosyal merkezinin kalbi Kadıköy ve Üsküdar arasında konumlanan yerleşkemizde üniversite hayatı yaşamanın keyfi için sizleri üniversitemize bekliyoruz.